Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Naruto oyunu oynayacağız. Her zamanki gibi. Özür dilerim ama uzun zamandır video atmıyorum. Şimdi yeni video attım. Tabii ki de kendimize seçelim böyle güzel bir adam. Ben her zamanki gibi karakterimi seçeyim en iyisi. Ya da bu sefer değişik seçeceğim. Ne seçsem? Aha, buldum. Çok güçlü. Ona da rastgele gelsin işte. Şimdi E'ye bastım. O çıktı. Ne yapalım? Adam ödemiş. Oha, adam çok güçlü. İstersen. Arkadaşlar, ben intikamımı alacağım, bekleyin. Üf. Ya o özel güçten basma. Neyse, iyi. Hayır. Aha. Çok kötü ya. Bir istediğim özel gücü kullanamadım. Ya istediğim özel gücü kullansa. Adam güçlü ya. Hayır ya. Aha. Hayır. Yenildim. Neyse. Şimdi kendime güzel bir şey seçmek istiyorum. Ne seçsem ya?
Onların küçüklüğü iyi olmuyor çok. Ya yanlış yaptım. Tamam. Şimdi kendime en iyisi şey seçeyim. Yeni bir karakter seçeceğim. Hadi. Bunu ilk defa seçiyorum. Haydi. Adama da rastgele gelsin. Bu gıcık gıcık. Tamam, burada kalsın. Toby çıktı. O kötü. Bu sefer yıkık şeyler gelebilir. Aa, bunu bu yakın mesafeli abicim sayılmaz. Oha. Ya kaç kaç, anlayamadım, kaç. Oha, gördün mü? Of, çok kötü, çok kötü. Var. Söyledim aşkımı ben. Onun kararı. Oha. Sen de anca kaç. Of. Yakıyorum. Öl öl öl. Geber geber. Wow. Ver. Hayır, ölem. Öldüm ki ya. Adam çok güçlü. Hayır. Neyse. Bu tur bittikten sonra da sizle beraber şeye geçelim, başka bir oyuna. Ne? Yok, bu bayağı güçlü. <laughs> Aa! Gördünüz mü?
Oha! Sen istedin bunu dostum. Bunu bana yaptırmayacaktın. Gel lan. Korkuyor musun? Ha? Üf, ağlama hadi oyna. Adam ödemi söktü götürü. Hayır ya, adamın dibinde. <laughs> Armok Dark. Üf. Of. Adama bir çakmışım. Allah, adam ödemi söktü. Oh. Üf üf üf, yakıyorum. Üf. Nasıl beğendim. Şimdi bu çok iyi bir şeymiş. Baya bir paramız oldu. Şimdi sizinle beraber şimdi şey oynayalım. Bir simülatör. Şimdi şuradan hemen start, start diyelim. Oo, bunu herkes bilir. Bu koşu bilmeyen yoktur. Şimdi gidip robotumuzu alalım biz hemen ilk önce şöyle. Oha! Motorun içinde birisi yok. Ama motor çalışıyor.
Söyledim aşkımı. Adam uçan yumruk attı, Saitama yumruktan güçlü. Şimdi hesaplamama göre şunun üstünden atlayabilirim. Aha, ne oluyor? Ne? He. Buraya ben ne getireceğimiz? Ben koydum işte, kendim varım. He he. Koş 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 şimdi. Burada bir tane boss var ama şimdi o burada yoktur ki. Evdeyiz biz. A level diyor altta. Şimdi şuradaki bir robotumuzu alalım. Of, yine Saitama yumruk attı adam. Vallahi. Söyledim aşkım. Arkadaşlar yarın saat 5'te video geliyor. 5'te videomuz olacak. Hem de futbol. İşte geliyorum. Üf. Aa, şimdi hayır hayır hayır. Hayır, polisler geldi. Geç. Hiç sevmiyorum. Mini bebecikler onlar. Söyledim aşkım ben. Ankara'da. Aha, sonunda dünyanın en çok zeki. Şimdi o mini bebekler uçamadığı için, yani kuzular. Üf üf üf. Yakıyorsun Milan. Hayır hayır, oyalanma oyalanma. Of. Moralim bozuldu. Geç. Bunlar da gelemiyor yine. C leveldeyim. Söyledim. Oo, zebra.
Vardı zebra, gördünüz mü? O Giant Koala. Giant Koala'yla savaşıyorum şu anda. Oha, dünyanın tepesine. Giant Koala. Oo. Giant Koala şimdi bizi yere sermesin. Ne bak, ne bakıyorsun Giant Koala? Al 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 al. Brrrr. Üf, yakıyorsun ben. Oo. Ben bu robotu vallahi çok seviyorum. Öyle coşkun. Hayır hayır, Giant Koala. Giant Koala öldürdü. Neyse, tekrar tekrar. Üf, yakıyorsun. He, he. He, gel senle beraber dans edelim mi? Gel koala çık. Çık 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 çık. Oh, dans dans. Yo. Of of of, yakıyorsun diyor. Şuna basalım. Bu ne? Aa, artık benimle geliyor. Söyledim aşkım ben. O adamın keş. Adamı dumanlar içinde bırakıyorum. Söyledim aşkım. Gel koçum. Aa, dur tutabiliyor muyum? Tut. Nasıl tutacağım? Tut. Söyledim aşkım ben. Arkadaşlar. Of, benden hızlıysan gel de görelim. Üf üf üf, adamları yıkıp geçiyorum. Öne geçti ve Giant Koala'yı öldü. Üf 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 üf, yakıyorsun yakıyorsun.
Bas bas bas. Bastım bastım bin kere bastım bin kere bas. Koş koş. Aa, ne oldu lan? Tamam gel gel gel. Adamı dumanlar içinde bırakıyorum. O kadar hızlıyım ki doğa doğa pist ediyorum. Hehe. Şimdi sen buraya zıpla. Adam buraya zıplar mı? Şimdi ileri ileri. Şimdi burayı inceleyelim. Geyik geldi. Ya tövbe bismillah. Bas. Aklımda çok zeki bir şey var. Ne? Ne yaptın? Aa! Burada ben geldim. Sonra ne oluyor ki? Ben az önce bir şey gördüm orada. Üf, çok iyi ama oraya nasıl tırmanacağım? Aha, şimdi buldum. Bastım. Neyse sonra alırım. Burada da ben varım. Geyik Milan. Raymond gel sana bineyim. İnsan nerede? He, geliyor arkamda. Artık yeni bir kankam var. Dün, dün, dün. Artık onunla beraber savaşacağız. Ha. Aa bak. Kanka. Nerede ya? Ah geldi. Oha! Adam üstüm bindi.
Aha, yeni. Aha, girdim. Girdim. Videomuz burada sona ermiştir. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.